Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben Trakya bölgesinde, Tekirdağ'da yaşıyorum. Bizim buralarda çok fazla böyle patlıcan biber kurutma olmaz. Ee, ben de denemek istedim ve oldu. <laughs> Nasıl olduğunu sizinle paylaşacağım şimdi. Patlıcanları ben e, bahçemden topladım ve iki farklı yöntemle kuruttum. Birini güneşte bıraktım, birini gölgede bıraktım. Güneşte bıraktıklarımı e, içlerini tuzladım. Gölgedekileri tuzlamadım. Yani öyle denk geldi aslında. Birini tuzladım e, ipin, birini tuzlamadım. Ve tuzladıklarım da güneşe denk geldi. Ve hangisinin daha güzel kuruduğunu paylaşacağım şimdi sizinle. Hangisinin daha iyi olduğunu. Patlıcanlarımı yeşil saplarını kopardıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum. Ve bir bıçak yardımıyla içlerini oyuyorum. Bunun için ayrıca bir soyucu da, kabak oyucu da kullanabilirsiniz. Fakat ben buna ihtiyaç duymadım. Bu şekilde de çok kolay oldu. Eminim siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Patlıcanlarımı oyduktan sonra dediğim gibi bir kısmını tuzladım. Şimdi nasıl tuzladığımı da göstereceğim. Tuzlamak için ben sofra tuzu kullandım. Kaya tuzu da kullanabilirsiniz. İçine biraz tuz atıp parmağımla her yerine yedirdim. Dediğim gibi bunu sadece bir ipte yaptım. Zaten ben toplamda iki ip <laughs> patlıcan kuruttum. Çünkü bu bir denemeydi benim için. Burada olup olmayacağını denemek istedim. Patlıcanlarımı ipe geçiriyorum. Bunun için yorgan iğnesi ve yorgan ipi kullandım. Pamuklu bir ip kullanabilirsiniz. Bu şekilde patlıcanlarımı ipe dizdim. Bunlar gölgeye astığım patlıcanlar. Ve ayrıca bu şekilde bir kısmını da güneşe astım. Tabii benim şansıma havalar da çok güzeldi. Aynı zamanda biber de kuruttum. Fakat biberler biraz daha geç kuruyorlar. O yüzden bu videoda o yetişmedi. Onlar hala kuruyor şu anda. Aslında ikisini aynı videoda derlemeyi düşünüyordum ama dediğim gibi yetişmediği için ayrı ayrı videolar yapmak durumunda kaldım. Zaten videolarım da çok e, uzun olmayacak. Bakın üç günün sonunda bu şekilde patlıcanlarım kurudu. Fakat ben iyice kuruduğundan emin olmak için iki gün daha beklettim. Şimdi aradaki farkı söyleyeceğim. Tuzlamanız evet daha iyi olur. Ee, ama tuzlamasanız da güneşte beklettiğinizde renkleri bozuluyor.
Bu kahverengiye dönük olanlar, kahverengi olanlar güneşte bekleyenler, e, gölgede bekleyenler ise o güzel mor rengini koruyorlar. Artık tercih sizin. Ben sonraki kurutmalarımda gölgede kurutmayı tercih edeceğim. Çünkü onun rengini daha çok sevdim. Ve bu arada bizim bölgemizde de patlıcan biber kurutulduğunu görmüş oldum. Buraya kadar geldiyseniz e, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Ve ben çok yeni bir kanalım. Kanalıma da abone olursanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiler.